Mine'nin Alya'dan intikam almak için onu öldürmeye çalışması kendini ve bebeğini tehlikeye atmasına neden olur. Alya onu hayata tutundurmaya çalışırken omuzlarında ciddi bir kararın yükünü taşımak zorunda kalır. Cihan bu kararda ona güvenirken Sadakat aynı şekilde karşılık vermez. Alya'nın yapmak zorunda olduğu seçim Mine'nin gözünü döndürürken bu savaşın en tehlikeli kişisi yine Ecmel olur. Mine'nin elindeki kozun peşine düşen Ecmel bu konuda Nare'yi sıkıştırır. Nare'nin Şahin'e bile hiçbir şey anlatmaması onu derin bir suçluluk duygusuna hapseder. Tüm bunlardan habersiz olan Şahin, Nare'ye güvenerek söylediği bilgiyle bilmeden kimin kaderini değiştirecektir. Cihan tüm cephelerde mücadele verirken hayat onu hiç tahmin etmediği bir şekilde yüzleştirecektir. Cihan'ın öğrendiği hakikat kimin yeni sınavı, kiminin korkulu rüyası olacaktır.